Ben matematikten hiç anlamıyorum. Matematikte çok zorlanıyorum. yirmi net nerede? iki üç net ancak yaparım diyenlerden misin? O zaman bu video tam sana göre. Merhaba genç arkadaşım. Bu videoda sana matematik netlerini sıfır netten yirmi nete aşama aşama nasıl artırabileceğini anlatacağım ve matematikten full çekmene yarayacak harika taktikler vereceğim. Gençler, ilk önce matematikten korkmayacağız ve başaracağımıza inanacağız. Tamam, bu iş çocuk oyuncağı kadar kolay değil ama çalışınca başarılmayacak kadar da zor kesinlikle değil. Şunu her yerde duyuyorsunuzdur. İnanmak başarmanın yarısıdır. Kendisine inanarak ben yapabilirim diyenler bu işe bir sıfır önde başlar. Hocam bana on on beş net yeter demek asla yok. Hedefinizi büyük tutun. Hedefimiz yirmi net yani full çekmek olacak. Neden? Çünkü hedefimizi küçük tutarsak büyük hedeflere zaten ulaşamayız. Ama hedefimizi büyük tutarsak büyük hedefe ulaşabiliriz. Ulaşamadık diyelim, daha küçük hedeflere çok daha kolay ulaşırız. Günlük hayattan örnek vermek gerekirse Ankara'dan İstanbul'a yola çıkacak bir yolcunun hedefi İstanbul olduğu için Bolu'ya varmak sanki ona çok kısaymış, kısa bir mesafeymiş, kolaymış gibi gelir. Oysa ki Ankara'dan yola çıkarken Bolu'yu hedef alarak Bolu'ya yola çıksaydı psikolojik şartlanma olarak Bolu'ya ulaşmak ona bu kadar kolay kesinlikle gelmezdi. Burada işin psikolojisi de çok önemli olduğu için iyisi mi siz beni dinleyin ve okul hedefiniz Galatasaray Lisesi, net hedefiniz ise full geçmek, yani yirmi net olsun. Ha sonrasında on beş net gelir, on dokuz net gelir, onu o zaman değerlendirirsiniz. Şimdi yavaş yavaş nasıl çalışmanız gerektiği, kendinizi nasıl planlamanız gerektiğine dair önerilerimize geçelim. İlk iş çalışmaya kendini tanıyarak başlamak veya hiçbir şey bilmiyormuş gibi düşünerek hareket etmek. Sizleri dört çeşit öğrenci grubu halinde değerlendirirsek, birinci grup sıfır ile beş net arasında yapanlar, ikinci grup beş net ile on net arasında yapanlar, üçüncü grup on net ile on beş net arasında yapanlar ve son olarak dördüncü grubumuz on beş net ile yirmi net arasında yapanlar. Genel itibariyle bu dört grubu da kendi arasında iki gruba ayırabiliriz. sıfır beş net ve beş on net arasında olanlar konu eksiği olanlar grubu, on on beş net ve on beş yirmi net arasında olanlar ise soru çözümü eksiği veya soru tipi bir başka söylem ile soru kalıbı öğrenme eksiği olanlar grubu diye adlandırabiliriz. Şimdi arkadaşlar isterseniz kademe kademe ilerleyelim. Tabii ki çarçabuk sıfır netten yirmi nete hemen çıkamayız. Bunun için matematik temeliniz olması gerekir. Bu temeli oluşturduktan sonra yirmi nete koşar adımlarla nasıl ilerlediğinizi sizler de göreceksiniz. Bunun için ilk önce L G S matematik konularını bir çerçeve plana yatırın arkadaşlar. Ardından bunları belirlediğiniz zamana göre Konu konu, gün gün, bölüm. Matematik için ayıracağımız zaman ise günlük üç saat fazlasıyla yetecektir. Bu üç saati planlarken bir saat konu anlatımı çalışın. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Her çalıştığınız konunun sonunda da sırf o konuya ait soru çözümüne tam iki saat ayırın arkadaşlar. Ve burası çok önemli. Mutlaka çalışmaya yeni başlamış olsanız bile bu soruların arasında basit düzeyde de olsa yeni nesil sorulara yer verin. Başlangıçta çözdüğünüz soruların çoğu temel düzey sorular olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Ama mutlaka içlerinde az da olsa alışmamız için yeni nesil sorular da olmak zorunda. Bu sorulardan da çözelim. Ama hocam matematik için üç saat çok fazla diyenlere cevabım matematiğin etkisi de L G S'de çok fazla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve dikkatinizi çekiyorum. Bizim hedefimiz yirmi net, yani matematikten full çekmek. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden üç saat fazla demiyoruz asla. Biz dönelim çalışma önerilerimize. Planlı bir çalışma sonrasında tüm konuları bitirdiğinizde genel soru çözümüne geçin. Peki nedir genel soru çözümü? Hani eskiden konu konu soru çözüyorduk ya, şimdi tüm konulardan karma soru çözeceğiz. Peki bu çalışma temposu içerisinde, bu çalışma planında aksaklıklar yaşadığın zaman ne yapmalısın? Kendi başına işin içinden çıkamadığın konular için YouTube bulunmaz nimet. Bu tip durumlarda arkadaşlar YouTube'dan videolar izleyelim ama her zaman söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, film izlermiş gibi değil. Mutlaka önünde kalem kağıt olmalı ve yazarak çalışmalısın. Yoksa pek bir faydasını göreceğini ben zannetmiyorum. Şimdi gelelim soru çözümü için sizlere vereceğim tavsiyelere. Çalışmak için seçeceğiniz soru bankalarını basit, orta, zor şeklinde sıralayarak kullanmanız size çok fayda sağlayacaktır. Sırf hava olsun diye arkadaşlar kafadan zor soru bankalarıyla bu işe başlamak moral bozukluğu, zaman kaybı ve bocalamaktan başka size hiçbir katkı sağlamayacaktır. Ayrıca bu soru bankalarında çalışırken, soru çözerken mutlaka çözemediğiniz sorular olacaktır. Bu sorular için arkadaşlar çok önemli, bakın burası. Bir kes yapıştır defteri oluşturmanız çok önemli. Yine bu defterdeki sorularımız çok fazla birikmeden öğretmenlerimize götürüp çözdürmeliyiz. Biliyorsunuz bu konuda sanal uygulamalar da gelişti arkadaşlar. Sorunun fotoğrafını çekip atıyorsunuz ve size sorunun çözümü mesaj olarak birkaç dakika sonra telefonunuza geliyor. Yalnız arkadaşlar soru çözerken bakın daha önce de söyledim, yine tekrar hatırlatıyorum. Yavaş yavaş şöyle yeni nesil sorulara yer vermeye başlamamız gerekiyor. Bu seviyeyi yavaş yavaş artırarak ne kadar çok yeni nesil soruyu anlayarak çözersek Soru tiplerini, soru kalıplarını daha iyi kavramış, hafızamıza yerleştirmiş oluruz ve benzer tipte, benzer kalıpta bir soru karşımıza, başka bir kaynakta karşımıza çıktığı zaman çok rahat bir şekilde o zaman hemen çözebiliriz. Buraya kadar anlattığımız kısım daha çok sıfır netten beş nete, beş netten on nete demiş olduğumuz ilk iki grubumuzu ilgilendiriyor. Bu aşamaya kadar gelen bir öğrenci artık belirli bir temel oluşturmuş olur ve çok fazla konu eksiği kalmaz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz on netin üzerine nasıl çıkılır? Artık deneme tipi soru çözümüne başlayacağız arkadaşlar. Piyasada bir sürü branş denemesi ve karma denemeler mevcut. Bunun yanında en çok işinize yarayacak olan şey ne? M E B örnek soruları, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın aylık yayınlamış olduğu örnek sorulardan bahsediyorum. Bunlar çok önemli. Bunları da mutlaka aylık yayınlandığında çıktısını alıp çözeceğiz. Bu denemelerle ilgili en önemli husus aslında şu: denemeleri gerçek sınav havasında yapmak. Bu nasıl olacak peki? Altını çizerek söylüyorum, süre tutarak arkadaşlar. Süre tutmazsak bu iş bizim ilerlememizi yavaşlatır. Ama süre tutarak yaparsak mutlaka sınav atmosferinde olacağı için ve bir önceki denemeyi ne kadar sürede bitirdiysek bir sonraki denemede o sürenin altında bir sürede bitirmek için çaba sarf edeceğimizden dolayı kendimizi geliştirmiş oluruz. Öteki türlü süre tutmazsak yerimizde sayar, hatta gerileriz arkadaşlar. Ayrıca süre tutmanın bize şöyle bir katkısı var arkadaşlar. Biliyorsunuz temel beceri soruları olarak adlandırdığımız bu yeni nesil sorular çok fazla vaktimizi almakta. Ama ne kadar çok süre tutarak yeni nesil soru çözersek o kadar kısa sürede bu soruları çözmeyi öğrenmiş oluruz. Bir de bu denemelerde yapamadığımız soruları mutlaka çözdürelim arkadaşlar. En büyük düşülen hatalardan bir tanesi de öğrencilerimiz adına bu. Çünkü nedir? Çocuk sınava giriyor, deneme sınavına. Deneme sınavından sonra kitapçığı kaldırıp atıyor. Arkadaşım, senin yapmış olduğun soruların sana bir faydası kalmıyor. Çünkü sen onları zaten biliyorsun, doğru çözmüşsün. Yapamadığın soruların üzerine gitmen gerekiyor ki kendini geliştirebilesin. Öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu hataya asla düşmüyoruz. Hem evde yapmış olduğumuz deneme sınavlarında hem de dershanede ve okulda girmiş olduğumuz deneme sınavlarında yapamadığımız soruları mutlaka çözdürelim. Ki eksiklerimizi görelim, bu eksiklerimizi tamamlayalım. Çünkü hedef, hatırlatıyorum, full çekip yirmi net yapmak. Tabii bu süreçte konu anlatımını da ihmal etmeyeceğiz ama konu anlatımıyla çok fazla da vakit kaybetmeyeceğiz. Peki bu dengeyi nasıl kurabiliriz? Hani biraz önce söylemiştim ya, denemeler çözüyorduk. Bu denemelerde yapamadığımız sorular vardı.
İşte arkadaşlar, bu yapamadığımız soruların konuları bizim eksik kaldığımız konular oluyor. Biz sadece bu süreçte, bu aşamada bu konulara çalışıyoruz ve eksiklerimizi gideriyoruz. Tüm konulara çalışırsak bu zaman soru çözmeye vakit bulamayız. İstediğimiz hedefe ulaşmakta zorlanırız. Bu aşamada ise arkadaşlar anlattıklarımız sizi on netten on beş nete taşıyacaktır. Evet, şimdi geldik işin en can alıcı noktası olan on beş netten yirmi nete çıkmaya. Bu net aralığına özel tavsiyelerimize geçmeden önce söylememiz gereken bir şey var ki çok önemli. Kendini yeterli görmeyeceksin arkadaşım. Çünkü netini düşürmemek, yani on beş netin altında netler görmemek istiyorsan ben oldum demeyeceksin. Daha tam olmadım, gelişmeye hazırım, gelişmeye açığım, daha çok fazla öğreneceğim şey var diyeceksin. Eğer bu hataya düşersen biz full çekmeyi yirmi neti değil on beş netin daha daha altındaki netleri görürüz. Peki on beş netten yirmi nete doğru yol alman için neler yapman lazım? Şimdi bunlara geçelim. Arkadaşlar burada devreye artık benim amiral gemisi olarak adlandırmış olduğum zor soru bankaları girecek. Artık bu tipte zorluk seviyesi yüksek sorulara sahip soru bankalarından sorular çözmeye başlayacaksınız ki netleriniz daha da yükselsin. Tabii şimdi hepinizin aynı şeyi söylediğini duyar gibiyim. Hocam kaynak ismi söyler misiniz? Yayın tavsiyesinde bulunur musunuz diye. Tabii buradan isim vererek şu yayın bu yayın diye herhangi bir tavsiyede bulunmayacağım. Sadece şunu söyleyebilirim ki benim kanalımda, YouTube Fatih Olfaz kanalında başarı hikayeleri, L G S başarı hikayeleri adı altında seri videolarım mevcut. Burada başarıya ulaşmış, geçmiş yıllarda başarıya ulaşmış arkadaşlarınızın sizlere tavsiyeleri var. Orada sizin şu an benden duymak istediğiniz kaynak tavsiyelerini zaten veriyorlar. O videolarımı eğer izlerseniz oradan kaynaklara ulaşabilirsiniz. Ayrıca zaten bu işin içerisinde olan sizlersiniz ve arkadaşlarınızla kendi aralarınızda konuşmalarınızdan da zor soru bankaları hangileri biliyorsunuz. Bu arada tabii ki evde deneme çözmeyi ve dışarıda denemelere girmeyi asla ihmal etmiyoruz. İhmal etmememiz gereken bir diğer husus nedir? Daha önce de söylediğim gibi bu denemelerde yapamadığımız soruları mutlaka çözdürüyoruz arkadaşlar. Bu yapamadığımız soruların üzerine üzerine gideceğiz ki istediğimiz hedefe yirmi nete çok rahat ulaşabilelim. Yapamadığımız soruları yine burada tekrar hatırlatalım. Bir kes yapıştır defterimiz vardı. O kes yapıştır defterine yapıştırıyoruz, biriktiriyoruz ve mutlaka çözdürüyoruz. Verdiğim bu taktikleri eğer harfi harfine uygularsan hızlı bir şekilde başarı basamaklarını çıktığını sen de gözlemleyeceksin ve sonuç olaraktan matematikten yirmi net yani full çekmeyi başarmış olacaksın. Bu videomuz Bu sene yediden sekize geçecek olan yeni L G S tayfa ve mevcut durumda sınava girecek olan L G S tayfa için çok verimli bir video oldu. Mutlaka izlemenizi ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı tavsiye ediyorum. İnşallah sen de yirmi netle matematikten full geçersin ve vakti zamanı geldiğinde bu videonun yorumlar kısmında mutluluğunu ve başarını bizlerle paylaşırsın. Tabii arkadaşlar şu an mevcut netlerinizi, çözmüş olduğunuz soru sayılarını, günlük matematik için ayırmış olduğunuz zaman dilimini, zorlandığın konuları ve tavsiye ettiğin yayınları çok merak ediyorum. Bu konuda A'dan Z'ye her şeyi yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum genç arkadaşım. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini eğer istiyorsan videoyu beğenip abone olmayı sakın unutma diyorum. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.